Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste yine string örneği yapmıştık. Yine stringlerden devam edelim. X on diyorum. Include iostream diyeceğim. Include string kütüphanesini ekleyip using namespace std deyip main'ime ekliyorum yine. Şimdi bakın. Biz bu stringleri constant olarak da tanımlayabiliyoruz. Const string deyip s'in buraya gelip Mehmet ifadesini yazdığımda ya da Gözde olsun bu ifadesini yazdığımda benim derleyicim herhangi bir hata vermiyor arkadaşlar burada. Neden? Çünkü bir string'i ben constant olarak tanımlayabilirim. Çünkü karakter dizisini aslında constant olarak tanımlayabilirim. Şimdi bakın, ben buraya geliyorum bir. Öncelikle const tanımlıyorum ya ben burada. S nokta, hatta s nokta demeyelim. S'in yirminci elemanını burada gidelim B karakterini atamaya çalışalım. Bunun içerisinde. Şimdi bakın, ben buraya atama yaptığımda expression must be a modifiable L value diyor. L value left value. Aslında sol tarafa diyor, atama yapamazsın sen burada diyor. Niye? Çünkü bu bir const arkadaşlar. Const'u siliyorum bakın şimdi. Şöyle. Bakın, bu hata buradan gitti. Şimdi çalıştırıyorum. Şimdi çalıştırdığımda bakın. Bu burada kaldı arkadaşlar. Şimdi niye kalıyor bu? Bakın. Biz ya da bizim S dizimiz, string dizimiz burada Gözde ifadesi beş harften oluşuyor. beş harften oluşuyorsa ben burada yirminci karaktere atama yapabilir miyim? Kesinlikle yapamam arkadaşlar. Ama ikinci harfi yapabilir miyim? Kesinlikle yapabilirim bakın. Cout'un içerisine S deyip endl yazdığımda ve bunu çalıştırdığımda bakın Gökde ifadesini ben burada elde etmiş oluyorum. Şimdi bakın, ben burada yirmi ifadesini ama yazdırmak istediğimde burada atama yapamıyorum. Çünkü o yer bana ait değil. Eğer bu constant bir değerse zaten zaten değil. Ama bakın, burada demek ki bir runtime'a dair bir hata var, bir compile time'a dair hata var. Eğer ben bunu const yazıp yirmiye atama yapmaya çalışırsam zaten bu compile time'da hata veriyor. Ama const'u silip S yirmiye atamaya çalışsam bu runtime'a dair bir hata veriyor arkadaşlar bana. Şimdi bakın, ben bu ifadenin const'unu sileceğim şimdi. Sildikten sonra bizim arkadaşlar çok güzel bir yapımız var. Try catch dediğimiz bir yapı var arkadaşlar.
Şöyle geliyorum. Şuraya. Şunun içerisindeki ifadelerin hepsini buraya alıyorum. S'i yazdırma ifadesini de buraya alıyorum. Ve bunu aldıktan sonra bakın. Otomatik olarak bana burada S T D'nin exception E ifadesini aslında burada yazıyor. Ben şimdi S T D'nin exception ifadesiyle bunu çağırdığımda, bu catch'i yakala dediğimde bakın. Şöyle geliyorum ve çalıştırıyorum. Şimdi çalıştırınca arkadaşlar gözde yazısını bana burada yazdı. Yazdı ama bakın gözdeye atama yaptı mı? Yapmadı arkadaşlar. Yani S'e atama yapmadı ama try'in içinde olduğu için bakın az önceki hatayı da vermedi bu. O yüzden bakın şimdi bunu bir düzeltelim. Burada bir şöyle gidelim. Exception exception reference R diyelim burada. Bu R'yi dedikten sonra bakın atama yapmak istediğimiz yerde. Şöyle geliyorum. Bildiğimiz ifadelerle cout <clears throat> error captured diyorum. Ve buraya endl diyorum. Ve bunu dedikten sonra bakın cout'un içerisinde error diyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Ve buraya R'nin what'ını çağırıyorum. What aslında burada ne yapacak biliyor musunuz bana? Bu hata değerini vermeye çalışacak. Bakın ben bunu tekrardan çalıştırıyorum şimdi. Tekrardan bakın gözde değerini yazdı. Hı, şimdi bakın. O zaman atama yaptığımda try'in içine koyduğumda bakın burada hata, hata vermeyebilir. Neden? Çünkü atama yaptığım bölgenin içinde try'in içinde olduğu için bakın burada exception fırlatmıyor olabilir. Ama bakın hata da vermiyor. Şimdi bakın ben o zaman buna B'yi atamak yerine şöyle bir ifade yazsam. yirminci ifadesini buraya koysam. Ve bunu tekrardan çalıştırsam. Yani S yirmiyi çalıştırmaya çalıştığımda. Bakın burada şöyle bir parantez ifadesi bana döndürüyor. Hmm. Şimdi bakın yüz yirmi yapayım bunu. Birazcık daha arttırayım. Bakın burada herhangi bir şey bana ne yapmıyor? Göstermiyor arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki en önemli konu şu aslında. Exception'ı ben burada verdiğimde bakın bu ifadenin yüz yirminci karakterini ben okutmak istediğimde bir tane boşluk değerine denk geliyorum. İkincisi bakın buradaki kapasiteyi aslında, yani ben şu S'in kapasitesi var ya, S'in kapasitesini ben burada değiştirmeye çalıştığımda bakın bunu gözde yapmasına rağmen yüz yirmi atama ifadesini burada gördüğü için bakın bu exception fırlatmaya çalışıyor ama fırlatamıyor bana burada. Ama burada hata veriyor mu? Hata da veremiyor arkadaşlar. O yüzden bakın biz bu try catch'i C plus plus'tan aktif bir şekilde inceleyeceğiz. Ama size bir örnek olsun diye ben bunu yaptım. Çünkü bakın ben burada şu catch'i kaldırıp <clears throat> try'ı kaldırıp şu ifadeyi yazdırmak istersem bakın ben burada Boşluk ifadesini yine görüyorum. Ama burada bir değer var mı? Benim ulaşabildiğim bir değer yok. Çünkü string'in içerisindeki karakter yapısında da bu yok aslında. Ya da ben burada s'in nokta at'inin içerisinde bakın şöyle gidip yüz yirmiye ulaşmaya çalışırsam eğer. Bakın burada terminate'i şu anda atıyor arkadaşlar. Ayrıyetten bakın ben buraya try catch kodunu otomatik olarak verirsem bakın burada ve tekrardan bunu yaparsam bakın atama operatörüyle az önce hata vermedi ama at'te verdi. Şimdi dikkat edin. Ben bunları tekrardan yine siliyorum. Cout yazıyorum ve buna geldiğimde error diyorum ve buraya da e'nin what'ını çağırıyorum ve endl'yi koyuyorum burada. Bakın error olarak. Error captured yazalım hatta buraya. Şöyle parantezin içerisinde. Bakın bunu kaldırıyorum. Bunu tekrardan çalıştırıyorum. yüz yirmiye ulaş dediğimde aslında burada error captured diyor bakın. Basic string at bilmem ne bilmem ne which is yüz yirmi diyor. Bunun size'ından büyüktür diyor. <clears throat> Burada sen ancak diyor beşi kullanabilirsin diyor. Bunun size'ı beş diyor aslında. Yani arkadaşlar bize bu yapıyı string sınıfı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu da bir örneğimizde. <clears throat> Şöyle geliyorum. Eksi on bire geçiyorum. Az önce kullandığım idiomlar yanlış mıydı? Kesinlikle değildi arkadaşlar bakın. At'i ben burada kullandığımda fonksiyonu çağırdığım için aslında burada hata fırlatıyordu. Ama operatör overloading de fırlatmıyor. Çünkü bunun kontrolünü zaten kendi yapıyor içeride. O yüzden hata veremiyordu arkadaşlar. Şimdi bakın eksi on birin içerisinde gidelim. Şu string ile alakalı fonksiyonlara bir devam edelim. Gidelim mesela sallıyorum string türünden s yaratıp mesela burada özenç ifadesini koyalım. Şimdi bakın buraya geliyorum. Cout'un içerisinde s substr denen bir fonksiyonum var benim. Bakın bu substr ne yapıyor? Şöyle geliyorum. Substr. Bakın bu ne yapıyor biliyor musunuz? Get a substring ifadesini veriyor ve parametreleri pos'la n ifadesiyle birlikte. Pos ilk karakteri gösteriyor. N ise aslında ne kadar gideceğini söylüyor burada. Örneğin ben buraya gidip sıfırdan üç karakter git dersem ve endl'yi de buraya yazarsam arkadaşlar bu şekilde ve ben bunu çalıştırırsam substr'de öze ifadesini burada çıkarıyor. Ya da ben bunu birden üç götür dersem bakın burada zen ifadesini aslında elde edeceğim. Ki bakın elde ediyorum.
Aynı mantıkla ben buraya geleyim. Bunu default olarak çağırabiliyor muyum? Bakın s'in substr'sini default olarak çağırayım burada ve endl ile yazdırayım. Parametrik olarak bakın bunun bir sorunu var mı? Yok. Ama bakın dikkat edin şimdi. Ben substr'yi bu şekilde çağırırsam Özenç'i bana burada yazdırıyor. Neden biliyor musun? Çünkü default değer olarak bakın sıfır U ve diğer tarafta da kırk iki doksan dört bilmem ne bilmem ne geçmiş. Yani aslında npos değerini geçmiş. Yani null pos değerini geçmiş. Null position değerini geçmiş buraya. Bu bana ne anlatıyor aslında? Eğer ben buna boş bir ifade koyarsam zaten yazının kendisini geri döndürüyor. Bunu kendi ayarlıyor arkadaşlar. Aynı bizim o pointerlarda yaptığımız gibi aslında. Şimdi bakın. Şöyle bir şunu kopyalayalım. Şuraya yine yorum satırı atıyorum. Şöyle bir eksi on ikiye geçelim. Şimdi bunun içerisinde bizim bir fonksiyonumuz daha var. Şimdi örneğin bizim string türünden bir S birimiz olsun. Bunu gidelim Ammar ile başlatalım. Bu string'in içerisinde de S ikinin içerisinde de bunu da Ali Burak olarak yazalım. Şöyle. Şimdi bakın ben S biri bir ifadeyle swap edebiliyorum. Swap ne arkadaşlar? <clears throat> Swap contents with another string diyor bakın burada. Ve bu bir parametre alıyor. Hangi parametre? <clears throat> S iki parametresi. Şimdi bakın ben buraya geliyorum cout'la. Önce gidiyorum bir S bir yazdırıyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Ve sonra da S ikiyi yazdırıyorum ve endl koyuyorum. Ve bunu çalıştırıyorum bakın. <clears throat> Şimdi bakın. S birin içerisinde normalde ne vardı? Ammar vardı. Şu Ali Burak'ın da yazısını şöyle yapalım. Ali Burak yapmayalım bunu. Baran olsun bu. En azından ayrıldığı görünsün arkadaşlar. Clear yazıp tekrardan bakın çalıştırıyorum burada. Swap fonksiyonunun içerisinde aslında biz Baran'la Ammar'ı birbirine transfer edebiliyoruz. Bakın burada herhangi bir sorun var mı? Yok. Ben Baran'ı burada istediğim kadar uzatabilirim bakın. Şöyle. Çalıştırıyorum bakın. Bakın Baran'la Ammar'ı yine transfer ediyor. Yani aslında ne kapasitesi ne size'ı burada bize sorun yaratıyor arkadaşlar. Çünkü bakın swap'in içerisinde void olarak çağırdığım için ben bunu, yani bir fonksiyon olarak çağırdığım için ve buna referansını verdiğim için bakın. String referans türünden bir değer verdiğim için S bir ile S ikiyi tamamen birbirinin içerisinde ne yapabiliyor? Birbirine kopyalayabiliyor arkadaşlar. Aynı mantık bakın nerede var? Aslında bizim bu yazdığımız ilk string kütüphanesi vardı ya. Şeyde karakterlerle aslında işte atıyorum compare ediyorduk, bir şeyleri karşılaştırıyorduk, ediyorduk. Bunlarla aslında biz bunların hepsini yapabiliyorduk. <clears throat> Şimdi bakın, bir sonraki derste ben ne yapacağım? Öncelikle gideceğim, bir operatör overloadinglere bakacağım. Bunlara baktıktan sonra aslında gideceğim, ne yapacağım yine aslında? C-string fonksiyonlarıyla bunların arasındaki farkları bir detaylı bir şekilde size daha sonraki derslerde göstermeye çalışacağım. Ama bakın, burada önemli olan şu. Hazır olan fonksiyonları kullanmak her zaman için mantıksız değil. Hatta daha iyi. Çünkü bakın, bunları optimize ediyorlar adamlar ve optimize ettikleri için siz bunların hepsini kullanamıyorsunuz. Advanced örneklerinde bakın string'in ben ne yapacağım biliyor musunuz? Gideceğim mesela bir class türeteceğim. Şu mesela örnek kalsın burada. Şunu tekrardan kopyalıyorum bakın. Şöyle. Bunu kopyaladıktan sonra eksi on üç diyorum mesela buraya. Yani ilerleyen örneklerde aslında ben size ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım. Ben gidip bir class oluşturacağım. My string class oluşturayım mesela ben burada. Ve bunu gideceğim bakın public string sınıfından türeteceğim. Şu şekilde. Bakın, ben bunu türettiğimde my string sınıfının s ifadesiyle ben burada bir değer başlatmak istersem Mehmet diye ve cout'un içerisine s'i yazdırıp burada end ile <clears throat> çalıştırmak istersem. Bakın, burada string'in aslında özelliklerini alıyor. No instance of constructor bilmem ne bilmem ne diyor ya. Bakın, ben burada string'i almak istediğimde aslında s'in içerisine default constructor'la bakın bunu ben şimdi burada çalıştırayım. Çalıştırdıktan sonra bakın s'in noktasına ben baktığımda aslında burayı görüyor musunuz? Bu yukarıdaki ifadelerin içerisindeki ifadelerle aslında ben burada atama yapabileceğim arkadaşlar. Bakın, bunun içerisindeki bütün ifadelerle aslında bunları gerçekleştirebileceğim. Çünkü bakın s'in içerisinde ben artık ne yapabiliyorum? Bu bana verdiği fonksiyonları kullanabiliyorum. Bunların hepsi public arkadaşlar. Public olduğu için ben fonksiyonun hepsini aktif bir şekilde kullanabileceğim arkadaşlar. Tabi bunları advanced örneklerde yapacağız. Şu anki örneğimizde değil arkadaşlar.